Merhabalar canım arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim şöyle acilen kilo vermem lazım. Bir haftada dört beş kilo kadar versem rahatlarım, motive olurum, yoluma çok daha güzel devam ederim diyen arkadaşlarım için bir haftada beş kilo verdirecek olan güzel mi güzel, zengin içeriklerle hazırlanmış hem bir detoks diyet hem de doğrudan kilo vermeye yönelik malzemelerin bulunduğu harika bir kür paylaşacağım. Kürümüzün yapımı zaten çok basit ama beni desteklemek için lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Ekranda da gördüğünüz bu güzel malzemelerle kürümüzü hazırlayacağız. Kullanımı detayları da çok önemli. Aynı zamanda bu kürle birlikte videonun açıklamalar bölümüne bir de diyet listesi bırakmış olacağım. Onu da lütfen kontrol etmeyi unutmayın. Şimdi yarım demet kadar maydanozum ve dört adet, dört beş de olabilir cevizim var. E, mutlaka bunun içerisine zeytinyağı kullanacağım arkadaşlar. Eğer elinizde zeytinyağı yoksa bu aspir yağı da olabilir. Yararlı tohumların yağları kullanılacak burada. Çok önemli. Yine e, zerdeçal kullanacağım. Metabolizmayı hızlandıracak. Bazı arkadaşlarımız da durgunluk dönemindeler. Bir türlü kilo veremiyorlar. Ne yaparsam yapayım gitmiyor, takıldı Seher Hanım diyen çok mesaj alıyorum. Onlar da lütfen bu diyeti uygulasınlar. Ayran kullanacağım arkadaşlar. Bu tabii ki yoğurt da olabilir. Bir miktar su eklersiniz. Birazdan zaten işlemlerini yapacağız. Şimdi ince ince dilimlediğim limonlarımı ekliyorum. Kabuğunu çok güzel bir şekilde karbonatla yıkadım arkadaşlar limonumun ve ince ince dilimledim. Çekirdeklerini kesinlikle alın. Kürümüzün acı olmasını istemiyoruz. Bu yüzden çekirdekleri alıyorum. Dediğim gibi şöyle yarım demet kadar maydanozum var. Bir günlük bir kür arkadaşlar. İsterseniz bunu yarıya bölerek kullanabilirsiniz. İsterseniz tek seferde bir öğün olarak tamamını tüketebilirsiniz. Şimdi bütün malzemeyi bunun içerisine dolduracağım ve güzelce çekeceğim. Tüm bu miktarları açıklamalar bölümünde tek tek zaten yazacağım sevgili arkadaşlarım. Ben birazcık kullanımına dair konuşmak istiyorum burada. Şimdi e, sabahları tarçınlı kahvemizle güne başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Yani bunu zaten artık beni takip eden birçok arkadaşım biliyor. İştah dengesi, sabahları şeker dengesini sağlamak için tarçınlı kahve gerçekten biçilmiş kaftan. Tarçınlı kahvenin tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Buraya da kartlar bölümüne de bırakacağım. Şimdi onu içiyoruz. Bu karışımımızı hazırlayıp sabah kahvaltısı niyetine tüketebiliriz. Ya da ben kahvaltı çok seviyorum, kahvaltımı bununla yapamam diyenler normal güzel bir kahvaltı yapıyorlar.
Akşam yemeklerini bununla geçiştiriyorlar. Yani geçiştirmek demeyelim, aslında bu çok besleyici bir e, detoks kür oluyor. Bakın içerisinde ceviz var, yoğurt var, e, vitamin ve mineraller var, e, C vitamini var bol bol. Ciddi anlamda güzel bir karışım elde etmiş olacağız şimdi. Üstelik vücutta herhangi bir enfeksiyon varsa, bu sivilce olabilir, kadın hastalıkları olabilir, kist, miyom gibi durumlar olabilir. Bu kür sayesinde o konularda da çok başarı elde edeceksiniz. Aynı zamanda cildinizi de bu kürün çok güzelleştirdiğini süreç sonunda zaten sizler kendiniz göreceksiniz. Bu arada sevgili arkadaşlarım, bu kürü hamileler ve hamilelik şüphesi bulunan arkadaşlarım kesinlikle kullanmıyorlar. Çünkü maydanoz özellikle hamilelikte çok ama çok zararlı bir pozisyonda olabiliyor. Bunun dışında bir takım kronik rahatsızlıkları olan arkadaşlarım bu tür kürleri doktorlarına danışarak kullanırlarsa kendileri açısından çok daha sağlıklı olacaktır. Tadını merak edenler için söyleyeyim, ciddi anlamda fresh ve doyurucu bir lezzete sahip. O yüzden mutlaka deneyin. Yani ön yargılı olmayın sevgili arkadaşlarım. Ya bu da içilir mi, bu da yenir mi, bununla da karın doyar mı dediğinizi bazen duyar gibi oluyorum. Denemeden söylemeyin. Çünkü bunları deneyenler ciddi anlamda ya Seher Hanım ben gerçekten onu içtim ve saatlerce acıkmadım, İnanılmaz bir şey bu diye bana mesajlar atıyorsunuz. Lütfen sizler de denemeden ön yargılı olmayın. Zayıflama sürecinizde size son derece yardımcı olacak bu kürleri mutlaka ama mutlaka hayatınıza dahil edin sevgili arkadaşlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.